Arabuluculuk uygulaması zorunlu hale getirildi. Buna göre yılda yaklaşık 126 bin dosya mahkemeye gitmeden en fazla 6 hafta içerisinde çözüme kavuşacak. Uzmanlara göre mahkemelerin iş yükü de bir hayli azalacak.
Kira uyuşmazlıklarında sorun mahkeme sürecine gerek kalmadan çözülebilecek. Taraflar artık ilk önce zorunlu olarak arabulucuya başvuracak.
Kira tahliye, kira tespiti, kira ile ilgili ihtiyaç iddiaları, kiracının mecura verdiği hasardan kaynaklanan problemler dahil olmak üzere 10 yıllık kira sözleşmesinin feshi dahil olmak üzere tamamı önce arabuluculuğa gidecek, arabulucuda tarafla anlaşamazsa mahkemeye gidecek.
Zorunlu arabuluculuk, ortaklığın giderilmesi ve kat mülkiyeti uyuşmazlıklarında da uygulanacak. Böylece uzayan dava süreçleri kısalacak.
Bu davalar yaklaşık 2 ile 4 yıl sürmekteydi. Yeni duruma göre 6 haftaya yakın bir arabuluculuk süresi içerisinde çözülmesi büyük oranda bekleniyor.
Arabulucu tutanağıyla gayrimenkul devir işlemleri resmiyet kazanacak. Bu değişiklik uzmanlara göre kanunun getirdiği en büyük yenilik.
Gayrimenkul devirlerinin de arabulucu önünde yapılması, arabulucunun tutanağının sulh mahkemesince onaylanması şartıyla geçerli hale getirildi. Bu da gerçekten bizim aslında gayrimenkulle alakalı kavramlarda bir devrim sayılabilir. Daha önce kesinlikle tapu dışında bir devir, ya tapu ya mahkeme dışında bir gayrimenkulün mülkiyetini nakleden bir uygulama, araç, mekanizma yoktu.
Uygulama 1 Eylül 2023'ten itibaren yürürlüğe girecek.